Et, daha fazla temyiz etme hakkınız kalmadıysa temyiz haklarınız tükenmiştir. Bu durum, ilk kademe mahkemesinden sonra gelen herhangi bir aşamada ortaya çıkabilir. Örneğin, hem ilk kademe hem de üst kademe mahkemesi temyiz izni vermediyse, hem üst kademe hem de istinaf mahkemesi davayı istinaf mahkemesinden temyiz etme izni vermediyse, davanız Yüksek Temyiz Mahkemesi'nde görüldü ve reddedildiyse, üst mahkemeden ileriye gidebilen dava sayısı çok azdır. Temyiz haklarınız tükendiği zaman çocuğunuz yoksa iltica desteği ve konut hakkınız yirmi bir gün sonra durdurulur. Çocuğunuz varsa devam eder. Temyiz hakkınız tükendiyse gözaltına alınabilirsiniz. Bu olasılığa hazırlanmak için yapabileceğiniz bazı şeyler. İmza vermeye gittiğinizde yanınızda küçük seyahat çantası veya yedek kıyafet götürün. Tüm belge ve kanıtlarınızı basılı ve elektronik kopya halinde muhafaza edin. Önemli telefon numaralarını bir kağıda yazıp üzerinizde taşıyın. Örneğin avukatınız, destek sağlayan yardım dernekleri, arkadaşlar ve akrabaların numaraları. Bu numara, bu numaralardan bir iki tanesini ezberlemeye çalışın. Zira telefonunuz, telefonunuz elinizden alınabilir. Size başka bir telefon verilir. Gözaltı merkezinde ücretsiz olarak yasal tavsiye alabilirsiniz. Ancak bunu talep etmeniz gerekir. Bekleme listesi de olabilir. Temyiz haklarınız tükendikten sonra Home Office'e yeni kanıtlar sunarak yeniden başvuru yapmanız mümkün olabilir. Aksi takdirde Home Office elinden gelirse sizi ülkenize geri gönderebilir. Yeniden başvurular hakkında daha fazla bilgi için lütfen Yeniden Başvuru Yapma adlı videomuzu izleyin.